Merhaba takipçilerim, Kahvemdekiler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir konseptimiz daha var. Hayatla ilgili, yaşamla ilgili anekdotlar, notlar ileteceğiz. Şimdi melankoli sokağına girmeden son çıkış, köprüden önce son çıkış diye bir söylem var ya. Bunun farkında olmamız lazım. Mesela bunların tersini yaparsan melankolik bir duruma düşmezsin. Melankoli olduğunun farkına varırsın ve tersini yaparsın. Mesela çocukluğunda en yakınlarından, örneğin çok az annelik, çok az babalık, çok az güvende olma hissi, çok az doyum, çok az kabul ve takdir gördüysen dikkat. Bunları gördüysen dikkat edeceksin. Melankoli sokağına girebilirsin. Güvenli olmayan bir bağlanma gerçekleştirmişsin, geliştirmişsin. Bu yakınlık gereksinimi doyurulmadan kalıyor, öylece kalıyor. Hayal kırıklığı ile sonuçlanıyor. Bu şekilde kalıyor yakınlık derecesi. Ama yakınlık ve ilgiye olan açlık olduğu gibi kalıyor. Kişi buna bir çözüm buluyor. Kendince bir çözüm buluyor. Hiçbir zaman sahip olamayacağını sanıyor. Bunu karşısındakine vereyim. Bari sahip olamadım, bunu karşımdakine vereyim diyor. Bu anlayışı benimsiyor. Anlayış, önem, ilgi, şefkat, başka büyük sorumluluk duygusu ile kendini yakınlarına, çevresine, yakın çevresine adıyor kurban gibi. Kendi arzu ve gereksinimlerini ikinci plana atıyor. Kendi hayatını yakınlarının beklentilerine göre ayarlıyor. İlişkinin huzuru ve uyumu için çaresizce çabalıyor. Benliğini adeta yok ediyor. Kendini kurban gibi. Kendini kurban gibi adıyor. Yani melankolik köprüsüne girmeden önce son çıkıştan çıkmanız için bu farkındalığınızın olması gerekiyor. Ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bu gibi etkinlikler